Evet beyler, bugün sizinle Megateron slotuna geldik. Farmı burada atacağız. Şöyle bir bismillah deyip başlayalım bakalım. Hazır levelimiz düşükken, 55 levelken burası ne atar? Onu bir deneyeceğiz. Şeyleri de basmamışız. Bak şimdi, bak bak bak. Darlamaya geliyorlar da. Gel de bunlarla uğraş şimdi. Gördüğünüz gibi Andream'ın insanlığını kaybetmiş çarları var burada. Ama onları da dize getireceğim. Onlar beklesinler. Evet beyler, slottan ilk busumuzu aldık. Şöyle gördüğünüz gibi. Daha yeni, yani bir iki dakika oldu olmadı. Darlama var, bayağı uğraşıyorum ama tabi sizin için. Şöyle arkadaş, bir de şurası bir bıraksa. Şu altı. Bak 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 bak. Ya arkadaş sen niye rahat durmuyorsun? Çakal yavrusu ya. Beyler şimdi böyle bir Dex yan drop geldi. Onu da tekrar açayım göstereyim dedim. Bir bus almıştık zaten. Farm'a devam ediyoruz. Yeni tekrar item çıkarsa SC falan ben tekrar kaydı açacağım, Allah'a emanet. Evet beyler, şöyle ikinci busu da aldık. Şöyle gördüğünüz gibi 15. dakikada falan ben yeni buz falan alırsam tekrar göstereceğim. Gece gece baya bir darlama var. Neyse, kapatıyorum ben. Görüşmek üzere. Evet beyler, şöyle bir Dex SC daha attı. Onu da size kayıttığını göstereyim dedim.
Sabahtan beri darlamalarla uğraşıyoruz yani. Doğru düzgün farm attığımız yok. Onun yüzünden bir de SC basmak zorunda kaldım. Şimdi adam gitti abisini çağırdı. Bakın. Yetmedi. Full artı 10 itemli çarı çağırdı. Kestik kestik habire. Yani burada anlayacağınız farm atmak baya bir zor. Ben sizler için uğraşıp duruyorum. Tekrar bir şey çıkarsa açarım ben. Görüşürüz. Beyler 3. busu da aldık. Şöyle gayet iyi oldu. Daha yani yarım saat oldu olmadı. 3 tane bus atması gayet iyi. Yani yarım saat bile farm atmadık. Sürekli darlama, sürekli darlama. Ama ben bunların hakkından geleceğim. Size bir şu farm slotlarını bir çekeyim. Ondan sonra ben bu arkadaşlarla görüşeceğim. Yani şu an onlara ses etmememin sizlere farm slotlarını göstermek. Yani ne bırakır, kaç para bırakır onu görün diye. Hemen diğer tarafa da geçeceğim. Çift slot dönüyoruz şu an. Yani yarım saat içerisinde bu slotun 3 buz atması, 2 tane yan buz drop'u atması hem de işe yarayan gayet iyi bence. Hani şunu da gördük. Normalde 48 levelde çok fazla attığını, 55'lere falan 59'un üstüne attığını söylemedim. 54'e kadarmış bu slot da. Ama tabi bunun da hurafe olduğunu gördük. Arkadaş bak geliyor bak. Ya arkadaş bak. Heh. Bunlar insan değil ki ya, yemin olsun. Yani işi gücü farmer darlamak. Gitti artı 10 itemli çarı kendi kesilince bu Demix abisini çağırdı. Neyse onun da hakkından geleceğiz. Ben tekrar slota geçince kaydı açacağım. Görüşmek üzere. Evet beyler dördüncü busu da aldık şöyle. Yaklaşık kaç dakika oldu? Yarım saat öyle. Üzerimizde 26 dakika da böyle. Toplam 1 saatte 4 tane burs aldık. Yani 1 saat 2 dakika falan da. İyi, kötü değil yani, çift slot dönüyoruz. Bir de aşırı darlama vardı. Hani darlama olmasa belki bu çift slot döndüğümüz için daha da fazla olabilirdi. Yani elimden geldiği kadar uğraşıyorum arkadaşlar sizler için. Ben herhangi bir şey olursa tekrar, yani bu buz falan çıktığı zaman tekrar kayıt açacağım. Allah'a emanetsiniz, görüşmek üzere. Beyler bir de bir yan drop daha attı şöyle. Int. Onu da açayım dedim. Hani görün.
Aslında slot gayet getirisi iyi de işte darlamalar olmasaydı belki bugün bu video daha iyi olabilirdi. Yani zorlanmıyor değiliz, zorlanıyoruz. Allah'tan hani Ares gibi yerde itemli çarlarımız, yani bir çar yaptık. Tamam, full item değil ama gördüğünüz gibi şu özellikle şu ana kadar bakın 12 tane attı. Yaklaşık 1 saat 4 dakikadır falan. 4 buz, şöyle 2 tane dex scroll, bir tane int. Gayet iyi bence yani, hani tamam çift slot, bir de hani level hurafesini bence geçtiğimizi sanıyorum. Bakın bir tane daha attı hazır videodayken. Şöyle bir video açıkken bir bu satması da yok mu? Bizi sevindirseydi. Neyse böyle video bir tane scroll daha attı. İyi, güzel akmaya başladı. Videoyu açınca geliyor. Yani bunlar da sonuçta hiç olmamasından iyidir. Beyler başka bir şey alırsam ben tekrar kaydı açacağım. Görüşmek üzere. Şöyle kaydı hemen kapatmıştım. Tekrar geri açtım. Bir tane de şöyle yan buslardan bir tane daha attı. Güzel güzel. Hani farma değiyor. Sizler de görün istedim. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Evet beyler, bir tane de bes aldık. Gayet iyi oldu. Daha kaçıncı dakikadayız? Yani bir buçuk 27 tane vardı üstlerimizde. Şunları bir keselim de hesabını hazır siz buradayken yapayım. 27 17 tane 20 10 20 dakika yapar. 7 daha 14 24 dakika. Yarım saat de orada 54 dakika mı yapıyor? Üzerimizde 27 tane wolf vardı. Şimdi normalde saatini tutamıyorum çünkü çok fazla darlandığım için. 17 2 dakikadan 34 dakika yapar, pardon. Yarım saat de orada 1 saat 1 saat 15 dakika falandır ya. 1 saat 10 dakika 15 dakika. Şeyin seceresini tutamadık ki aşırı darlandık. Yani bu videoda böyle oldu, kusura bakmayın. Bir de bes aldık. Yani gayet iyi. Besin burada sadece bu 2M 2400 2500'e kadar satışı var serverda.
En son biz videoyu kapatırken şu 10 Wolf'ü de harcayayım. Yaklaşık 1,5 saat olacak öyle. Doğru. Aynen aynen. 1,5 saatte neler aldığımızı çift slot size gösteririm. Allah'a emanetsiniz. Ben yeni bus veya bes alırsam tekrar kaydı açacağım. Görüşmek üzere. Beyler şöyle kaydı tekrar açtım. Hani işe yarayan yan drop çıktığı için açtım. Bir tane de BES STR aldık. STR kağıdı. Tekrar görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Evet beyler. Şimdi son Wolf'ümüzü de bitirdik. Yaklaşık 1,5 saattir slottayız. Darlamalarla bayağı uğraştık. İki tane MS geldi bize. Şöyle çöpleri bir satalım. 5K üstü yapmıştım. Çöpleri şöyle 208K, 141K geldi burada. Başka bir de burada var. Şimdi beyler şimdi gelin bir hesaba oturalım da şöyle bunu şöyle yapalım. Gördüğünüz üzere 1,5 saatte gelen 4 tane buz, bir tane BES, 19 tane upgrade scroll, bir tane STR, 2 tane int, 2 tane HP, bu Immune scroll artık ne yazıyorsa siz nasıl okursanız, 2 tane de dex. İşe yarayanlar beyler, intleri ya bunlar işe yarar. Pazarda 400K'ya tanesini Ares'te satabilirsiniz. Bir slota 4M 700K parayla geldik. 5M 700K. Tabi gittik tekrar pot alıp gelmek zorunda kaldık. 1-1.5M de öyle. Yani toplam 2.5M nakit. 4 buz, 1 BES, 19 upgrade scroll, bir de yan buz şeyler var. Scroll'lar var. Şöyle 8, 16, 20, 28. Yani bunlarla beraber 3M, 2.5M, 5.5M. Bunun sadece 2M'e buyu var. 5.5, 6, 6, 7, 8. 2.5M'e gider bu. 8. 4 tane bus var. 1.350'den buyu var. 1.5'da bunları sayalım. Beyler hemen özür diliyorum. Şu kaydı bir durduralım. Tekrar açacağım ben hesabı bir yapayım. Kafam baya karıştı da. O kadar darlamadan dolayı. Evet beyler geldim şimdi. Toplam 15.5M bir farm yapmışız. Ben ona hesap ettim. Ama baya bir darlamalı geçti yani. Öyle böyle değil.
Bayağı bir zorladılar. Sağ olsunlar. Sonradan anlaştık ama bakalım bir daha dalmayacağız dediler. Video için dedim hani bırakın kayıt alayım. İnşallah dalmazlar. 15.5 hem 1.5 saat için bence kötü bir rakam değil. Bıraksalar da belki bu çift slot döndüğümüz için yani 20 M'i de görebilirdi. Yani 15.5 M gayet iyi bir fark. Bir de yani normalde 48 ile 54 level arası atıyor dediler de ben yani görüyorsunuz level 55. Yani gayet iyi attı. Bu videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Beyler 500 aboneye doğru gidelim de şu çekilişi yapalım. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.